Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu patiğin yapımını sizlerle paylaşacağım. Bugün tığ işi patik yaptım. İki renk tercih ettim. Siz istediğin renkle yapabilirsiniz. Şu uçtan başlayıp şuraya kadar mor ördüm. Buradan buraya kadar sarı ördüm. Sonra diktikten sonra şu üç tane papatyayı yapıp üstüne diktim süs olarak. Ortalarına da inci diktim. Siz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. İplerim sarı mor tercih ettim. Siz başka renklerle de örebilirsiniz. Patik ipi orta kalınlıkta. Tığım dört numara. Bir makasa, bir iğneye ihtiyacımız var. Hep beraber başlayalım. Önce bir zincirimizi sıkıcana çekiyoruz. bir, iki, üç, dört. dört zincir çektik. Bir zinciri atlıyoruz. İkinci zincirin içine batıyoruz. Sık iğne örüyoruz. üç tane sık iğnemizi ördük. Bir zincir çekiyoruz. Örgümüzü çeviriyoruz. Hemen baştaki zincire batıyoruz. Bir tane sık iğne oluşturuyoruz. Bir tane daha aynı yere bir daha sık iğne oluşturuyoruz. Ortadaki sık iğnemizi örüyoruz. Baştaki zincirin içine batıp bir daha sık iğne örüyoruz. Bir tane aynı yere daha sık iğne oluşturduk. Bir bu baştan arttırdık, bir bu baştan arttırdık. Şimdi bir zincir çekiyoruz. Tekrar örgümüzü çeviriyoruz. Baştaki zincirin içine, sık iğnemizin içine bir sık iğne oluşturduk. Bir tane aynı yere daha sık iğne oluşturduk. Bir tane daha arttırdık. Tekrar bu sıra sonunda bir tane daha sık iğnemizi oluşturduk. Fazladan bir tane daha tekrar bir bu baştan bir bu baştan birer tane sık iğne artırdık. Her sırada bir zincir çektik. Tekrar çeviriyoruz. Her sırada bir tane artırıyoruz. Şu orta sık iğnemiz yirmi dört tane bulana kadar böyle arttıracağız.
Tekrar bir tane daha arttırıyorum. Şimdi sıra sonuna kadar ördüm. Sıra sonunda bir tane daha sık iğneyi aynı yere bir bu baştan arttırdım, bir bu baştan arttırdım. üç tane sık iğne ile başlamıştık. iki, dört, altı, sekiz sık iğnemiz oluştu. yirmi dört tane sık iğnemiz oluşana kadar bir bu baştan artıracağız. Bir bu baştan artıracağız. yirmi dört sık iğnemizi yapalım, örelim, gelelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı sıra ördük. Şurası yirmi dört sık iğne. Şuradan da sayınca bir, iki, üç, dört, beş, altıncı sırada şu uç tarafından şu altı sıradan hariç yirmi sıra sık iğne örelim. Sonra bu mora başlayacağız. Sık iğnemizi yirmi sıra örelim, gelelim. Evet arkadaşlar, şuradan itibaren yirmi sıra ördük. Şuradan itibaren yirmi beş sıra oluyor. Şimdi mora başlayacağız. Şu mora başlayacağız. Bir zincir çekiyoruz tekrar. Hemen baştaki zincirin içine batıp sık iğnemizi örüyoruz.
Bu kadar mor öreceğiz. Patiğimiz bitiyor. üç tane sık iğnemiz kalana kadar yirmi sıra öreceğiz. yirmi sıra mor öreceğiz. Sonra bir baş, bu baştan bir tane eksilteceğiz. Bu baştan bir tane eksilteceğiz. üç tane sık iğnemiz kalınca patiğimizi bitireceğiz. Evet arkadaşlar, yirmi sıra morumuzu ördük. Şimdi sıra kesmeye geldi. Şuraya kadar ördük. Şu ikisini batıyoruz tığımızı, buna da batıyoruz. İkisini birden kesiyoruz. Şu tarafta bu sırada bir tane artırmıştık. Bir, bu sırada şu tarafta bir sıra artırmıştık. Şimdi aynı şekilde kesmeye başlayacağız. Bir zincir çekiyoruz. Şu yandaki zincire batıyoruz. Öbür zincire de batıyoruz. Sık iğnemizi örüyoruz. Şimdi sıra sonuna kadar sık iğnelerimizi öreceğiz. Şu en sıranın sonunda iki tane sık iğnemiz kalınca bir buradan batıyoruz. Bir de şuradan batıyoruz. İkisini birden örüyoruz. Zincirimizi çekiyoruz. Bu düze çeviriyoruz. Bir daha buradan batıyoruz. Bir daha batıyoruz. İkisini birden çekiyor, kesiyoruz. Örüyoruz böyle. Ortası üç tane sıkı iğnemiz kalana kadar bu işlemi yapacağız.
Sıra sonuna kadar ördük. Tekrar iki tane sık iğnemiz kaldı. Bir buradan battık, bir buradan battık. İkisini birden çektik. Bir zincir çektik. Bir buraya batıyoruz, bir buraya batıyoruz. İki tane sık iğnemizi birden örüyoruz. Üç tane ortadan sık iğnemiz kalana kadar bitirip gelelim. Evet arkadaşlar, üç tane sık iğne kalana kadar ördük. Şimdi dikişine geçeceğiz. İster morla dikin, isterse isterseniz sarıyla dikin. İpimizi biraz uzun kestik. Şöyle işaretledim. Buradan on dört sıra, on dördüncü sıraya şöyle işaret attım. Şu tarafa da işaret attım. İğnemizi, ipliğimizi iğnemize taktık. Şimdi şöyle şuraya kadar dikeceğiz. Şuraya kadar. Şu ucu böyle denk getirerek şöyle şurayı dikeceğiz. Şu kestiğimiz tırnak kenarları şöyle denk getirelim.
Sarıyla da dikersek bir taraftan görünecek. Morla da dikersek gene bir taraftan görünecek. Şimdi ipliklerimiz tam hizaya geldi. İkisini de bu ipliğimizi dikmişiz. Şöyle şöyle iç tarafına doğru düğümümüzü de atalım. İpimizi keselim. Şimdi buraya kadar da dikeceğiz arkadaşlar. Şuradan buraya kadar da dikeceğiz. Şu sonuna kadar da dikelim, gelelim. Şu uçtan tekrar başlayacağız. Şu sonuna kadar dikelim, gelelim. Evet arkadaşlar, şu kenar süs sık iğnemizi de bitirdik. İki tane de şöyle papatya yaptım. Bir tanesini de sizlerle paylaşayım. Şöyle biraz ipimizi uzun bırakıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Şu ipliğimizi şu ipliğimizi iple tığın arasına alıyoruz. Tutuyoruz. Şöyle sihirli halka yapıyoruz. Bir, iki zincir çekiyoruz. Şu sihirli halkanın içine on iki tane trabzan öreceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Şu ipliğimizi tutuyoruz. Çekiyoruz. Şöyle buna sihirli halka diyoruz. Şu ipliğimizi, sihirli halkamızın ipliğini alıyoruz. Şu tepeye batıyoruz. İpliğimi de kısa bir ip değerlendireyim diye şunu şöyle arasından çekip bitiriyoruz. Şöyle. Şunu da, şu ipliğimizi de şöyle buraya alıyoruz. Şununla beraber bağlıyoruz. Bir tane daha bağlayalım. Şöyle kesiyoruz. Şöyle biraz ipimizi uzun kesiyoruz. İpliğimizi iğnemize taktık. Benim manken ayağı ters olarak giydirmişim. Şimdi şuradan papatyalarımızı şöyle buraya dikiyoruz. Etrafından biraz şöyle birkaç tane iğne atıyoruz. Kullandıkça kırışmaması için. Şimdi bunu dikeceğiz. Şimdi üçüncü papatyamızı dikiyoruz.
Düğmemizi atıyoruz. Şimdi şu üç tane incimizi dikip bitirip gelelim. Evet arkadaşlar, patiğimiz bitti. Her yeri çok güzel oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Desteklerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere, sevgiyle kalın.